Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ın şehir bölümü serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Heijan ve Mutinin evini yapacağız. Şöyle mavi bir ev yapacağım arkadaşlar. Şehre gelecek. Geldiler mi, gelecekler mi belli değil. Bakalım. Geldiler. Aile hayatına çıktılar arkadaşlar. Burada onların evi olacak. Tabii ben bunu önceden çekmiştim. Aile hayatına önce attım. Üçlü olsun. Arkadaşlar şehir serimiz Minecraft'ın, yani YouTube'un ilk açtığımız günden beri sürüyor yani şu an yetmiş üç bölüm ne oynadı. E, siz de seviyorsanız seriyi seviyoruz, sevmiyorsanız sevmiyoruz yazın, bilelim. Ya da daha yapı yapmamı istediğiniz yapıları yorumlarına yazmayı unutmayın. Bakın böyle burayı ikilettim yani, böyle kötü oldu. Burayı da böyle yapacağım. Bir camı kıralım. Buraya cam dizek, buraya da iki taraflı yapak. Biliyorsunuz artık bir komut buldum. Onunla yani kenarlarını çabuk çabuk yapabiliyorum. Siz de o komutu kullanabilirsiniz. Önce attığım videoyu izlemeyi unutmayın. İzlerseniz öğrenirsiniz. Bura böyle hiç hoş durmadı ya. Nasıl yapsak burayı? Böyle yapacağım. <clears throat> Aynen böyle hoş. Şu mavi kapımızı da şuraya koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Böyle. Tamam. Peki şimdi e, şu kenarlarını da böyle yaptım kapının. Nasıl durdu? Güzel durdu mu? Güzel duranlar yes, durmayanlar no yaz. Burayı böyle full mavi dizeceğiz. Yani farklı bir renk yok arkadaşlar. Mavi beyaz mavi beyaz diye gidiyoruz.
Diğer atacağım bölüm büyük ihtimal düğün salonu olur. Ondan sonra da e, ya başka bir şeyler atarım ya da Granny'nin evini yapacağım arkadaşlar. Onu atarım. Yapım videosunu göstereceğim. Bakalım neler olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Abonelerimiz iyi çıkıyor. Hepinize teşekkür ederiz. Karşıya aynı camdan yapıyoruz değil mi? Buraları çekip çekmemekte kararsızım ya. Şimdi küçük ya. Gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada yepyeni bir mikrofon aldım. Mikrofon aldığım için hani eskiden size demiştim e, videoları telefonun sesi arızalı olduğu için sessiz çekip başka bir cihazda seslendiriyorum. Artık öyle yapmıyorum. Bu da öyle yaptığım videoların sonu yani. Daha öyle yapmayacağım yani. Daha işim kolaylaştı bu mikrofon aldığım için. Bakalım. Burayı komutla dizdim. Kolaydı dizmesi. Siz de komutu kullanın, kolay olsun işiniz arkadaşlar. Şehrinizi daha çabuk hızlıca yapmanıza yardımcı olur o komutlar. Aynı işlemi üst kat için de uygulayacağız. Sonra da böyle değişik bir çatı yapmaya çalışacağım. Bakalım o çatı nasıl olacak. Buraları da bitirdik. Peki. Önde küçük bir balkon olsun. Verandanın üstünde güzel durur. E, en üstte de teras yapalım arkadaşlar. Bizim evde de ikili bir teras var.
Bunun tekli teras olsun bu çünkü müstakil bir ev. Müstakil evler daha hoş oluyor aslında. Gerçekte de böyle müstakil evler olsa çok güzel olacak. Ama gerçekte maalesef her yer bina, bir deprem olsa hepimizin işi bitiyor. Tamam. Terasın zeminini yapıyoruz şu an. Oluşturduk. Bakalım. Heyecanın odasının camı. Bu taraf heyecanın odası olacak arkadaşlar. Diğeri de Muti'nin olur. Fero falan da burada kalsın. Ya da Fero'ya yeni sıfır bir ev yaparız. Buraya geçtim. Burada da şey yapacağım. Böyle küçük balkon var ya, böyle küçük balkonlar. Böyle değişik bir şey. Yani sadece bakmak için ama çıkabiliyorsunuz işte onlardan. Güzel durur mu? Durur ya. Buraya da aynısını yapalım. Terasın üstü. Bakın arkadaşlar terası şöyle yaptım. Üstte değişik bir şey olduğunu şimdi küçülteceğim. Değişik bir tarzdan yapacağım. Tamam. Karşı tarafa da aynısını yaptım. Önde böyle, bu sefer içten de çıkıntılı yapmak istiyorum. Bakalım. Güzel durursa duracak. Durmazsa sileceğiz. Durur bence. Durur durur. Şuraya bir cam yapalım.
Güzel duruyor, güzel, güzel. Şu üstü hiç olmadı bence. Üstünü bir tık indireceğim arkadaşlar. Burayı kıralım. Bak bu hizadan kırdım burayı. Şimdi bir bundan yapacağız. Bir bundan. Orayı küçülteceğiz arkadaşlar. Göstereceğim size. Şimdi bir bundan dizelim. Bakın bu şekilde. Bir tık üstüne bundan. Küçük bloktan. Yarım bloktan. Bir merdiven bloğu, bir yarım blok. Bir merdiven bloğu, bir yarım blok. Bakalım nasıl olacak. Bakın böyle oldu. Daha yapsam yok. Bir tık daha yapacağız aynen. Ama burayı beyaz dizeceğiz. Beyaz mı dizelim mavi? Beyaz beyaz. Aynen beyaz. <clears throat> Yani merdiven bir sonra düzleşiyor. Çok hoş bir görüntü oldu. Buraları da beyaz yapalım. Buraları beyaz yaptım. Arkaya diziyoruz. <clears throat> Karşıya da aynısını yaptım ben arkadaşlar. Bakın. Üstü kırdım. Çok hoş durdu. Bura bizim klasik çatımız. Ya bu klasik bir çatı olmadı. Normal çatılar gibi değil. Değişik bir çatısı oldu. Bakalım sonucu nasıl olacak. Sonucuna bakacağız. Her şeyini sonucundan göreceğiz arkadaşlar. iki bin abone inşallah kısa bir sürede oluruz. Bakalım kaç senede olacağız. Bir buçuk iki seneye yakın bin abone olduk. Allah'ın izniyle iki bin abone daha erken oluruz diye düşünüyorum. Şu an bin, bin elli dokuz kişilik koskocaman bir aile olduk. Şurayı da yapalım. Tamam. Böyleydi arkadaşlar. Daha bir şeyimiz yoksa bu kadar olsun. Daha yapacak bir şeyimiz yok. Peki. Bu iş böyle. Şuralara da gidelim. Arkadaşlar buralarda böyle böyle güzel bir görüntü olur diye düşündüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonrakilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videolarımızı takip edin. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.